Evet sevgili seyirciler, BİR KONU BİR KONUK programından herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bugünkü konuğumuz Kahramanmaraş KOSGEB İl Müdürümüz. Öncelikle Sayın Müdürüm, siz biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Gökhan Doğan, 1979 doğumluyum. İstanbul Teknik Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği mezunuyum. KOSGEB'de yaklaşık 5 yıldır yöneticilik yapmaktayım. Ondan önce özel sektörde 3 yıl yöneticilik yaptıktan sonra 10 Ağustos 2015 itibariyle de Kahramanmaraş'ımızın KOSGEB Müdürlüğü'ne tevdi edildik. Bu makama geleli henüz 3 ay oldu, yani Kahramanmaraş'ta 3-4 ay oldu.
Evet müdürüm, KOSGEB olarak hangi alanlarda faaliyet gösteriyorsunuz?
KOSGEB, KOBİ'lere ve özellikle de girişimcilere destek sağlayan İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı olarak 1990 yılından bu tarafa hizmet vermekteyiz. KOBİ'nin tanımı gereğince 1 ila 250 işçi arasında işçi çalıştıran, 40 milyon TL satış hasılatını geçmeyen firmalara destekler sunuyoruz. Onların kurumsallaşması, markalaşması, yeni pazarlara erişmesi, nitelikli istihdam sağlayarak nitelikli işler ortaya çıkartması, yeni belgelendirme desteğimiz var mesela. Yeni belgelerle yeni pazarlara ulaşması için faaliyet gösteriyoruz.
Evet müdürüm, KOSGEB elbette kurulduğu günden bu yana birçok projeye imza attı, destek verdi. Peki KOSGEB'in desteklediği projeler kapsamında neler var?
Şimdi KOSGEB'in çeşitli destek modülleri var. Bu destek modüllerimizde mesela sadece genel destek mevzuatımız gereğince bu proje bazlı değil, başvuru bazlı. Yani örneğin bu destek modülümüzde 13 tane alt başlık var genel destek programımızda. Bu programın içerisinde nitelikli eleman desteği, belgelendirme desteği, test analiz desteği, enerji verimliliği desteği gibi alt başlıklar var. Ama bunun dışında işbirliği, güç birliği, Ar-Ge inovasyon ve endüstriyel uygulama, girişimcilik en çok yoğun başvuru aldığımız destek modüllerimizde proje bazlı desteklerimiz. Proje bazlı desteklerimize Başvurular KOSGEB müdürlüklerinde alınır ve KOSGEB müdürlüklerinde değerlendirilir. Fakat KOBİ Proje Destek Programımız var. KOBİ Proje Destek Programımız şu an itibariyle çağrı esaslı çıkmaktayız. Ve 30 Kasım itibariyle de yeni çağrımız bitmekte. Ve burada da kurumsallaşma ve markalaşma konularında KOBİ'lerimizin hazırladığı projelere destek olmaktayız.
Evet. Müdürüm peki KOSGEB il il bir bütçe ayırıyor mu? Ayırıyorsa Kahramanmaraş'a ayrılan bir bütçe var mı? Varsa ne kadar?
İl yılbaşında bir bütçelendirme oluyor. Fakat bütçelendirme gene havuzdan olduğu için, yani daha çok proje getiren il daha fazla projeden destek alabiliyor. Yani böyle bir kısıtımız, sınırlamamız mevcut değil.
Size başvuru yapmak isteyen vatandaşlar ne gibi kriterler arıyorsunuz? Ne gibi şartları sağlamaları gerekiyor proje için başvuru yapmak için?
Evet. Bizim iki tür ana faaliyet kolumuz var. Az önce de belirttim. KOBİ'lere yönelik desteklerimiz var. Yani mevcut hali hazırda işletmesi olan firmalarımıza desteğimiz var. Bunun için kısıtlarımız KOBİ tanımına uymaları. KOBİ tanımı da az önce söylediğim gibi 1 ila 250 işçi arasında işçi çalıştıracak, 40 milyon TL ciroyu geçmiyor olması lazım. İkinci faaliyetimiz ve şu anda yoğun başvuru aldığımız destek modelimiz olan girişimcilik destek programına ise uygulamalı girişimcilik eğitimini almış, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan 18 yaşını doldurmuş herkes başvurabilir. Ama uygulamalı girişimcilik eğitimini almış olma şartımız var sadece.
Peki 2015 yılı içerisinde kaç firmaya ne kadar destek sağladınız? Kaç proje başvuru yaptı?
Şimdi 2015 yılı içerisinde şu an itibariyle 414 işletmemize 3 milyon 800 bin TL hibe destek da vermiş durumdayız. Bu Ekim ayı sonu itibariyle. Yani bu Kasım'ı da dahil edince yaklaşık 4,5 milyon TL'ye tekabül eder. 4,5 milyon TL hibe destek verdik Kahramanmaraş'ımıza bu yıl.
Kaç firma vardı Sayın Müdürüm?
Şu an Ekim ayı itibariyle 414 ama şu anda herhalde 450 olmuştur. Yani çünkü kurul kurduk, girişimcilik kurulu falan kurduk.
450 firma.
Oradan geçen projeleri de dahil ettiğimizde 450'yi geçmişizdir şu an itibariyle.
Peki Ar-Ge çalışmalarına KOSGEB olarak destek veriyor musunuz müdürüm?
Ve en önemli destek modüllerimizden bir tanesi Ar-Ge İnovasyon Destek Programımız. Ar-Ge İnovasyon ve Endüstriyel Uygulama Destek Programı iki aşamalı bir program. Ve buradaki destek programımızdaki verdiğimiz destek tutarlarını da revize ettik. %50'ye yakın artırdık. Bu destek programında öncelikle Türkiye'de üretilmeyen veya da Türkiye'de üretilip de inovatif bir şeyler eklemiş olan firmalarımız, girişimcilerimiz, üniversitelerdeki hocalarımız başvurabiliyorlar.
Girişimciler de hiç işi olmayıp da, daha doğrusu hiç iş yeri olmayıp da ticari bir faaliyeti olmadığı halde bu projeye başvurabiliyor. Girişimci olarak da bu Ar-Ge İnovasyon Projesi'ne başvurulabiliyor. Ar-Ge İnovasyon Projesi iki fazlı. Önce Ar-Ge İnovasyon Projesi'ni getiriyor firmamız veya girişimcimiz. Bu kurulda değerlendiriliyor. Eğer Ar-Ge veya da inovatif yönü uygun bulunursa kabul ediliyor. Kabul edilen proje süresince destekliyoruz. Ve burada amacımız prototip üretimini desteklemek. Daha sonra bu birinci fazı. İkinci fazı ise endüstriyel uygulama destek programımız. Burada ise endüstriyel uygulama destek programında daha yüksek makine yatırımına destek oluyoruz. Seri imalatına destek oluyoruz yani. Ar-Ge'si bitmiş projelerin seri imalatına da destek oluyoruz. Ve tabii bu sırada diğer genel desteklerimizden de faydalanabiliyor. Yani fuara gidebiliyor, nitelikli eleman desteğinden faydalanabiliyor. Gene projenin içerisinde çeşitli kalemler var. Buradan kongrelere katılabiliyor girişimci veya projesinin bitme aşamasındaysa ürününü tanıtımına destek oluyoruz.
Peki müdürüm, bu zamana kadar birçok kişiye girişimcilik sertifikası verdiniz. Kaç kişi aldı bu zamana kadar? İlerleyen dönemlerde girişimcilik sertifikası alanında kurs açacak mısınız?
Şu an itibariyle yeni bir ihaleye çıkıyoruz Gaziantep Müdürlüğümüzle beraber. 20 kişi, 20 sınıf, 12 sınıf merkezde, 8 sınıfta ilçelerde ikişer sınıf olmak üzere toplam 20 kurs açacağız. Ayrıca Büyükşehir Belediye'mizle de görüşme halindeyiz ve Büyükşehir Belediye'mizle de ortak, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ile de ortak yeni kurslar açacağız. Şu an itibariyle de 4912 kişiye girişimcilik eğitimi vermişiz Kahramanmaraş'ta. Yani neredeyse 5000'e ulaştık. Yeni Dulkadiroğlu Belediye'mizde de yeni başladı. Onları da falan dahil ettiğimizde yeni başlayanları da. Çünkü onlar şu anda hala eğitimdeler. 5000 kişi diyebiliriz. 5000 kişiye eğitim vermişiz.
Peki bunlardan kaç kişi bir dönüş sağladı?
Aynen, bu da güzel bir soru gerçekten. Şu an itibariyle bu yıl 250 kişi, 248 kişi, tam rakamıyla 248 kişi kendi işini kurmuş. Geçen yıllarla birlikte bu rakam 115, 200 ve 600'e yaklaşmış yani. 500'ü geçmiş, evet. Toplam kendi işini açan firma sayısı. Yani bu da yaklaşık %10'a geliyor ki %9'a falan geliyor. Türkiye ortalaması %5. Eğitim alanlarının yaklaşık %5'i işletmelerini kuruyorlar. Yani Kahramanmaraş'ta durumumuz gayet İyi gözüküyor.
KOSGEB'e gelenler projesini hazırlayan, girişimcilik sertifikasını alan KOSGEB'e geldiğinde ne gibi kolaylıklar sağlanıyor onlara?
Eskiye nazaran tamamen e-sistemine geçmiş durumdayız. Ve bu e-sistemde evrak sayısını azaltmış, mevzuatı azaltmış, bürokratik işleri düşürmeye çalışan bir kurumuz. Ve bunda da her yıl yenilik yapıyoruz. Şu anda örneğin işletme geliyor, bize kaydını yapıyor, biz kendisine bir şifre veriyoruz. Ve bütün desteklere, girişimcilik desteği de dahil olmak üzere hepsine online başvuruyor. Online başvuruyor, başvuru saati belli oluyor. E-sistem üzerinden tüm destek programlarını yürütebiliyor. Verdiğimiz bu şifreyle.
Peki müdürüm, KOSGEB olarak Kahramanmaraş biliyorsunuz el sanatlarıyla ünlü bir şehir. KOSGEB olarak kaybolan mesleklere yönelik bir çalışmanız var mı? Hani atölyeler olsun.
Şimdi mesela Büyükşehir Belediye'mizle de yapacağımız program çerçevesinde bu tür girişimcilerimiz olduğunda bunlara öncelik tanıyoruz. Örneğin mülakatlar yapıyoruz. Eğitime maalesef herkesi alamıyoruz. Kontenjanlarımız var. Ve bu tür başvurular geldiğinde bu girişimcilerimize öncelik tanıyoruz ve hemen eğitime kabul ediyoruz onları.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz müdürüm. Var mı son olarak eklemek istediğiniz girişimcilere, sanayicilere?
Özellikle Gaziantep'ten sonra Maraş'ta başlamış olmanın heyecanıyla biraz Maraş firmalarımızı ziyaret ettik. Yakın zamanda 16 Kasım'dı sanırım. İTMA fuarı oldu İtalya'da. Tekstil sektörüne yönelik. Buraya yurt dışı iş gezisi yaptık. Yaklaşık 100 tane firmamız katılım sağladı buna. Daha doğrusu 100 kişi katıldı. Yaklaşık 70 firmadan toplam 100 kişi katıldı. İyi bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Burada güzel birliktelikler sağladık. Firmalarımıza gerçekten büyük bir organizasyondu İTMA fuarı da. Böyle bir organizasyonla başladık. Kahramanmaraş Ticaret Odası ile birlikte düzenledik. İnşallah biz de Kahramanmaraş'ın kahraman insanlarına hizmet etmeye, girişimcilerimizi özellikle bu dönemde yeni eğitimler açarak, yeni destek modelimizle birlikte hizmet etmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum ben de.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bir Konu Bir Konuk programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.